Sıcak sıcak. 60 yaşındayım. Bu eski soğun altında tam 30 derece. Biz bu suya giriyoruz. Çok güzel. Böbreklere yarıyor. Efendim romatizmaya. Ondan sonra kolesterole. Yani epey faydası oluyor. Yani hep millette, hep millet buraya geliyor, hep fayda görüyor yani. Çok güzel bir su.
Peki üşümüyor musunuz dayı?
Yok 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 yok, üşümek yok. İnsan çıkınca daha terliyor.
Bu suyun sıcaklığı kaç derece olur tahmini?
Oo, terliyor göre ama 40 derece var.
40 derece var.
Ha ha.
Hava sıcaklığına kadar bilginiz var mı?
Vallahi hava çok soğuk yani. Hava çok soğuk dışarıda. Dışarıdan çıktı mı donacaksın. Ama suyun içinde çok güzel, terliyorsun. Oo.